Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Yağlı olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha sizlerdeyiz. Bugünkü videomuzda e, lonca açtık. Loncamızı tanıtacağım. Bakın Mehmet'in üstünde görüyorsunuz. Lan ne oluyor? Eğilme eğilme. Boynum dondu kaç kere. Görüyorsunuz arkadaşlar Mehmet'in üstünde.
Pat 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 pat.
Şöyle göstereyim. Türk bayrağı cape'li de, cape de var. Neyse arkadaşlar hemen videomuza geçiş yapalım. Şuradan da selam çaksınlar. Evet arkadaşlar, saatler sonra bir arkadaşımız selam çaktı videoya. <laughs> Bekledik bekledik. Kimse selam vermiyor.
Neyse hadi.
Geçelim.
Gidiyorum.
Gir. Takımda değiliz. Ben sizlerleyiz. Açıklamadaki linkten loncamıza katılabilirsiniz. Sakin sakin oynayacağız. Evet, fire, fireball jump falan yapma. Gel adam gibi yolumuzu çekelim. Tamam mı? Ya. <laughs> Arkadaşlar üç yüz M S ya.
Sana mı yar ederim lan ben bunu?
Abicim üç yüz M S nedir ya? La bir olta tuttursaydım full set adam ne yaptı ya? Hap çekti havada.
Tam bir çıldırmalık.
Bana sal, bana sal, her şeyim var, her şeyim var.
Çıldırabilirim. Al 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 attım. Attım attım buraya attım. Allah senin etme. Bak kestim senin için o adamı. Kesemedim. Üç canı kaldı. Yok böyle bir şey. Abi tek canı var. Bir can. Adam bir canla kaçıyor lan. Kestim o.
Oha, o nasıl bir şeymiş?
Hop full setim. Hadi bakayım oğlum. Şu lavı da alayım ben. Gelsene ha.
Ya bu ne abi, bir sal, bir sal, bir sal. Adam beni bir salmadı, arkasından kırk dokuz kişi koşturuyor.
Sorun yok, attım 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 attım. Atamamışım ya. Nasıl atamadım ben adamı? Peki sana bir soru Serdar. Ben o adamı nasıl atamadım?
Kanka benim peşimde gene adamlar var ya.
Resmen bloğun kenarında durdu ya. Adam bloğun kenarında durdu ya.
Böyle öldürürüm. Ya arkadaşı geldi, arkadaşı geldi. Hayır ya, hayır ya.
Ben iki kişiye dalıyorum şu an. Hatta oğlum iki takıma dalıyorum bak. İki kişiye değil, iki takıma dalıyorum. Gelsene. Ha? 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 Ne oldu, nereye kaçıyorsun? Gel. Gel ya, ağlama hemen öyle gel.
Yalnız ben yüz mesele oyun oynamak için uğraşıyorum şu an.
Çalma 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 demiştim sana, çalma. Fark ettin mi? Sıfır oltayla oynuyorum şu an.
Altına elmem var mı?
Dört kilim var.
Oo, sen benim M S'mi göreceksin var ya.
Of tamamdır, şu an maçı kazandım ben. Maçı kazandım.
Benim hiçbir şeyim yok.
Daha hayatta sekiz kişim var. Gel sana atayım. Ölmedin mi sen?
Ölmedim.
Gelmişsin lan bu. Al, at, at, at.
Adamlar geliyor, adamlar geliyor. Lan dur, ey, adamlar geldi.
Bu olta beni yakacak ya. Ya git şuradan, git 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 git. Rekte alaydı hala attım. Serdar canım yok. Kaç o adamdan kaç.
Kesiyorsan kaçma. Kesmiyorsan bırak.
Öldürdüm bile oğlum ben adamı.
Gel yardıma gel madem. Yardıma gel, canım yok, yardıma gel ya.
Be Ö- nasıl öldün? Benim de canım yoktu oğlum.
Lan on bir canını bıraktım. İki canlı adamın on bir canını bıraktım.
Oğlum daha temin hiçbir şeyim yok diyordum.
Gelmiş ona burada şey yapıyor.
Şimdi envanterim dop dolu. Gereksiz. Oha nasıl vurdum?
Bak onun içinde adam, onun içinde. on iki canı var. Alamazsın bu arada, seti çok iyi. Orası açık aynen. Ama orası zaten açık. Adamsın. Son
Attım tak takım deme. Takım deme onlara.
galiba.
Nerede adamlar?
Bakıyorum dur. Pusuyorlardır herhalde. Oo abi kendi yok.
Oğlum bir altın elma bari çıksaydı ya.
Oğlum daha kendi base'inde. Hayır ya. Onlar base base dolaşmışlar. Serdar bak sana yönünü söyleyeceğim şimdi. Düz git oradan ileri geç, karşıya geç. Biri soldaki base'de, biri ortadaki base'de.
Hangisinin sesi daha kötü? Şunun.
Ee, soldaki göğsü demir, gerisi full. Sağdakinde göğsü falan yok, hiçbir şey yok. Aynen ona git, ona git. Onda sadece pantolon bir de bot var. Ama lavı var. Dikkat et. Lavı var. Diğeri yardıma geliyor. Arkanda arkanda o adam. Tamam. Şunu kesersin, o çok easy. Lütfen düşme. <laughs> Sen ciddi misin? Lavı oraya koyup kaçtı. <laughs> Kanka kaçamıyor, kaçamıyor. Oynamayı bilmiyor herhalde. Oh be.
Evet arkadaşlar.